Çok güzel. Evet anne, şimdi gideceğiz.
مليت أنا بابي عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 وصويت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Vay. Melek. Neredesin anneciğim?
مليت أنا بابي عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Alo. Alo Melek. Alo. Donmuş resmen.
وصويت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا.
<laughs>
راني مديكلاري كتك يخلالي وتكون ديالي ونويشو لبي أنا وياك سري يا سري جيبي قلداري وانتي غزالي ونشو لبي أنا وياك.
Donmuş ya Melek. Çok güzel anne her yer.
مليت أنا بابي عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Ne anne? Orçun. Ama orası yaş. Ha?
وصويت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Ha, böyle yap, böyle yap, tamam mı? Aferin kızıma. Uy, vurdu mu sana? Eren ne yapıyor? Eren kardeşini itiyor çünkü anne çok yoruldu. Şimdi biz bu karda kışta çıktık Eren'e. Kart alma, üstümüzü değiştirdik.
مليت أنا بابي عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Melek, alo. <laughs> Eren çok yoruldu. Çok gitti ama çok çok. Bir de karda da biz horitiz, biz horitiz.
وصويت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Şimdi çocuğum hak etti, kart alacağız artık, değil mi anne? Maşallah sana.
مليت أنا بابي عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 لا.
İşte Melek. Melek de indi arabadan. O da kendine seçermiş. Ne var anne orada?
وصويت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Hepsi de pahalı pahalı. Anne. Sen ne istersin Melek? Melek.
راني مديكلاري كتك يخلالي وتكون ديالي ونويشو لبي أنا وياك سري يا سري جيبي قلداري وانتي غزالي ونشو لبي أنا وياك.
Gel ben kızıma göstereceğim. Bak sana ne alacağım. Ne dedi? Melek böyle alalım mı anne? Anne. Şunu alalım mı dizelim evde? Bak.
مليت أنا بابي عيد الصفري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Ne? Ne alalım anne? Telefon alalım mı? Ne alalım sana?
وصويت ووطي أما بكري يا لا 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 يا لا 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 لا.
Evet, o bebek olduğu için buraya getirdim. Değil mi? Ne alacaksın anne?
Seç kendini hadi. Bunu alalım mı sana? Bak burada ne güzel top var.
Anne.
Melek. Melek bakın nasıl gidiyor kuluçkada.
Aa!
<laughs>
Ben de buradayım.
Evet, seni de çekiyorum anne.
Evet, Pokemon burada.
Çocuğumun çok güzel kartları var. <gasps> Çok hızlı kartlar çıktı ana, değil mi Melek? İşte Melek böyle gidiyor işte. Uslu Melek, akıllı Melek. Hiç yaramazlık yapmıyor. <gasps> Melek'in yeni oyuncağı çok güzel. Kızıma bunu aldık değil mi anne? Beğendin mi? Koy topu bakalım nasıl yapıyorsun. Koy, bir topu kaybettik bile iki dakikada. Bile bak. Bravo. Çocuğumda da bile aynısı vardı. Sen de göster.
Pokemon
Hani göster anne. <gasps> Çocuğuma da bir sürü aldık ama bir sürü. Şu anda burada var yüz yirmi tane. Güçlü olanlar değil mi Eren? Değil mi? Ötede de var daha bir sürü kartlarımız. Şimdi moda Pokemon kartmış. Wow wow wow. Üçüncü kez aldık ona. Melek ne güzel oynaysın anne. Bugün çok güzel geçti gününüz değil mi anne? Akşama gideceğiz restoranta. Katya'nın çalıştığı yere gideceğiz. Baba geldiler. Bir de veçerimizi orada yapalım. Günü bitireceğiz. Yarın da dedeğin doğum günü var. Onu da belki buraya yüklerim. Melek beğendin mi anne oyuncağını? Çocuğum kartları çok güzel değil mi anne? Yerim ben sizi, yerim.